Sanki havanın kendisi geri itiyordu. Bir kapıyı denedim. Kilitliydi. Bir başkasını. Hala kilitliydi. Ve sonra onu hissettim. O ürpertici, kesin his, arkamda bir şey vardı. İzliyordu, bekliyordu. Döndüm. Yüzü yoktu. Gözleri yoktu. Ağzı yoktu. Sadece uzun, insan şeklinde bir iskeletin üzerine gerilmiş soluk, gergin bir deri. Yürümüyordu. Halının birkaç santim üzerinde sessizce süzülerek doğrudan bana doğru geliyordu. Vücudum hareket etmiyordu. Çığlık atamıyordum. Nefes alamıyordum. Panik düşüncelerimi paramparça etti. O şey gelmeye devam ediyordu. Ses yoktu. İfade yoktu. Sadece zihnimi dolduran bu ezici varlık. Sonra bir anı zihnime düştü. Kiracıların fısıltıları, aslında hiç komik olmayan bir şaka. Gizli kat. Var olmaması gereken bir yer. Bir tuzak. Gözlerimi sımsıkı kapattım ve geriye doğru sendeledim. Adım adım, elim dairemin soğuk, tanıdık kapı koluna kapanana kadar. Gözlerimi açtım. Normal koridor, parlak ışıklar, gerçeklik. Kapıyı çarptım, kilitledim ve gecenin geri kalanında uyumadım. Bu son olmalıydı. Ama o günden beri her gece bir şeyler tuhaf geliyor. Kapımın dışındaki gölgeler biraz daha uzun kalıyor. Sessizlik derinleşiyor ve hatırlamadığım bir kapı yaklaşıyor. Her tek gece bir adım daha yakın.